Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Ümraniye hava durumuna göz atacağız. Şu anda Ümraniye'de hava on altı santigrat derece. İstanbul geneline baktığımızda ise Şişli on yedi, Beykoz on beş, Cumhuriyet on beş, Görele on beş, Çekmeköy on beş, Beşiktaş on altı santigrat derece. Yağış miktarına baktığımızda ise herhangi bir yağmur gözükmüyor. Ama ilerleyen günlerde hafif çilentiler olabilir. Ülke geneline baktığımızda ise herhangi bir yağış gözükmüyor batı kısmında. Doğu ve Karadeniz kısımlarında yer yer parçalı bulutlu yağmurlar görülebiliyor. Bulut oranına baktığımızda ise Karadeniz komple bulutlu, yüzde doksan, yüzde yüz, doğu kısımlar da aynı şekilde. İstanbul kısmı yüzde elli civarlarında ve Akdeniz'de bulut gözükmüyor. Rüzgar hızına baktığımızda ise İstanbul'da beş kilometre saat, Ankara civarlarında on kilometre saat, Antalya civarlarında on dokuz kilometre saat, İzmir civarlarında on kilometre saat, Kayseri'de on sekiz kilometre saat gözüküyor. Sinop'a baktığımızda ise otuz iki kilometre saat olarak ölçülmüş. Nem oranına baktığımızda ise İstanbul yüzde elli, Antalya yüzde otuz, İzmir yüzde kırk nem oranına sahip. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.